Evet, eski günlerdeki gibi çekelim Pampa.
Aynen, aynen Pampa.
Evet, eski günlerdeki gibi.
Aynen. Aynen. O zaman şöyle ters durmam lazım.
Evet, fotoğraf boyu.
Nasıl duracağım onu?
Başka?
Eski günlerde olsam ben şimdi buraya ayağımı takar böyle yatar. Tamam, bir sene eskilerinde biliriz.
Başka nasıl çekiliyordu? Ee, başka <laughs> başka nasıldı eski günlerde, nasıl çekiliyordu bir de?
Başka eski günlerde nasıl yapılıyor?
Ellerini beline koy. <laughs> Öyle.
Hafif kırık böyle şey olmaz.
Sonra bir de başka?
Şöyle göbek çekik şöyle biraz. Biraz. Mesela şöyle biraz.
<laughs> Her şeyin arkasından bak.
Evet.
Susadım çeşmeyi gibi.
Kara zindan. Dur kapıyı kapatalım. Tak diye kapanırsa şimdi hiç çıkamaz.
Bak kapı.
<laughs> Başka olmaz. Kara zindan. Kara zindan. <laughs>
Sonra başka bir tane daha var yarım duvardan.
Evet.
Aç bir kapıyı. Yarını çek böyle. Oradan kafanı uzatıyormuş gibi.
Öyle.
Şu duvarın şeyinde.
La doğru içine sokacağım ben. Şöyle çekeyim bak. Kara zindan.
İlla çiçek olacak.
Kara zindan. İlle çiçek böcek olacak.